Arkadaşlar gün batıyor. Şu an güneş gömülmeye başlayacak birazdan. Burası doğu mu batı mı anlamadım.
Suyu fazla alın suyu. Boş ver güneydoğu.
Heh. Abi <laughs> neydi o ne?
Su alın su.
Abi bu taraf batı mı ya?
Tamam su alın. Ne bileyim ne bu. Suyu fazla alın.
Tamam şimdi gidelim.
Ha bak. Ha. Ya gördün mü?
Pablo biz gidiyoruz, sen hayırdır? He, orası senin değil ha. <laughs> O zannediyor burayı bağ yaptılar. Hadi Pablo gel. Hadi gel. Hadi gidelim oğlum. Bismillah. Pablo biraz yürüsün arkadaşlar. Şimdi çıkacağız yola. He, ben takayım onu.
Sen mi doldur? Tak.
Ben önki hepten gidiyor.
Hı, videosu da boşa bırakmışsın.
He. Gitmez ki.
Vay, imdat çekmişsin.
Pablo camda değil mi? Arkadaşlar Pablo'yu içeri aldık. Pablo sürekli arabanın e, gitmesini engelliyor. O yüzden içeri aldım onu. Çünkü herhalde yoruldu. Arabanın önüne geçmeye başladı. Onun da şimdi ayağını ayağını ezmeyelim. Arabanın içine attım arkadaşlar. Şimdi su almaya gidiyoruz. Burada tek sıkıntı su olmaması. Yoksa kamp yaptığımız yer çok güzel. Bir tek su yok. Onu da keşke birkaç bidon alıp gelseydik. Akıl edemedik onu. Acele çıktım ben, unuttum yani. Pablo'ya yemek tabağı bile almadım ya. Şu aşağıda da yayla var. Buraya mı gidiyoruz şuraya?
Hemen bak şu alt. Birazdan görecek. Bak şu cami görüyor musun?
He tamam gördüm.
Şehitlik Cami.
Evet arkadaşlar, su almaya geldik şimdi. Bu Çağırankaya Yaylası'nın da bir hikayesi var. Pablo'yu da açalım, o da insin. Dur oğlum, şurayı da kaldırayım. Hadi. Çağırankaya'nın bir hikayesi var arkadaşlar. Ben az önce dinledim Sertan'dan. O hikayeyi bir anlatır mısın şimdi Sertan?
Ya ben de <clears throat> yani buradaki arkadaşlarımdan dinledim. Şimdi normalde buranın coğrafyasında kışın bu yüksek rakımda hayat yok.
Evet. Evet.
Herkes aşağı iner. Karların erimesiyle beraber insanlar yaylaya çıkar. Neyse, bir tane evli bir çift demişler ki biz bu kışı yaylada geçireceğiz. Tüm erzaklarını, yakacak odunlarını falan her şeylerini hazırlamışlar. Kışı yaylada geçiriyorlar. Neyse, bir kış geçmiş. Karların erimesiyle beraber diğer yaylada yaşayan insanlar yaylaya gelmiş. Direkt bunların kapısını çalmış.
Bunlar biliyorlar yani. Bunlar burada kaldığını biliyorlar he.
Ha, kaldıklarını bildikleri için kapısını çalmışlar. Ses yok. Kapıyı açan yok. Kapıyı kırmışlar. İçeri bir giriyorlar. Bir bakıyorlar. İkisi de yerde ölü bir şekilde yatıyor.
İki tane ölü. Evet.
Bir bakmışlar yatan şey var, odun var, yemek var, her şey var. Ama bunlar saçlarını başlarını yolmuşlar.
Vay anasını ya.
Çıldırarak ölmüşler. Bu Kaçkar Dağları'nın uğultusu, bu tabii o fırtınanın sesi bunları çıldırta, çıldırtarak öldürtmüş yani.
Değil mi? Fırtınanın sesi. Belki de haftalar, aylar sürüyor fırtına.
Yani böyle bir gün iki gün değil yani, günlerce.
Dağlar çıldırıyormuş burada.
Onun için
Ya Pablo ne yiyorsun lan? Gel buraya.
ismi Çağırankaya diye kalmış.
Çağırankaya ismi oradan gelmiş yani.
Aynen. Ben de arkadaşlarımdan dinledim ama bu bir gerçek.
Biraz ürper, ürperdim yani. Yarın hemen çıkalım buradan. <laughs> Hava buz yapmaya başladı arkadaşlar harbi. Ben de üşümeye başladım. Duy sesimizi başkanım. Şehitlik mescidimize elektrik vermiyorlar.
Evet başkan e, buraya bir pankart asmışlar arkadaşlar ama buradan bu sesi kim duyacak? Biz videoya çekelim. Belki sesimizi duyarlar. Çağırankaya. Burası burası Şehitlik Camii'dir. Lütfen çöp atmayın. Burası ne camii? Yani Çağırankaya'nın üst mahallesi mi yani?
Burası Sırtlar Mahallesi Şehitlik Camii.
Sırtlar Mahallesi Şehitlik Camii'nin sesini duyun başkanım. Burası Rize'ye bağlı. Buranın başkanı kimse bu sesi duysun. Bu camiye elektrik verilsin. Bu da şehitlik de var herhalde. Güneş enerjisi bu herhalde.
Caminin içine girebilirsin. Şuradan bak. Şuradan git.
Buz gibi ya. Ama üşüdüm. Harbi üşüdüm yani. Bakalım burası herhalde oturmak için bir yer. Burası cami. Minik bir cami. Oo, burada hala elektrik şey var. Ya bu herhalde dışarıdaki güneş enerjisinin şeyi. Mahsur kalan biri olursa buraya gelip oturur herhalde. Ama burada insan ölür ya. Allah. Ana. Akşam ezan okunuyor. Ezan okunuyor, namazı kılalım. Hadi oğlum. Hadi Pablo. Kim var? Hayır hayır tamam tamam girme girme. Girme girme yok yok. Dur ben gireyim dur. Hayır bir şey yok. Dur. Dur oğlum. Arkadaşlar şu an aşağıya doğru iniyoruz. Kamp merkezine doğru iniyoruz. Şu gün batımını görüyor musunuz yani? Bir tane bulut kalmamış evet. Şu an ne yani bu niye böyle bir şey oldu?
Kayboldum.
Daha kötü mü hava olacak?
Yok.
Şurası deniz değil mi?
Tabii tabii.
Ya baksana denize ne kadar yakınmışız ya.
Deniz, deniz.
Şu aşağısı da deniz.
Evet.
Buradan Trabzon'un havalimanına inen uçaklar gözüküyormuş ya. Ne tarafta kalıyor orası? Şu tarafta mı?
Tam şu bak şu uç var ya, görebiliyor musun?
He tamam.
Tam şu uç.
Sen bayağı buranın konumunu ezberlemişsin ya.
Ömrümüz geçti be reis.
Ömrünü burada bitirdim. Ama keyifli iş ya bu kamp işleri gerçekten. Ama zorluğu da var yani.
Ya alışıyorsun ya.
Mesela şimdi mesela hava buz gibi oldu. Benim ayağımda terlik var. Ben şimdi ayakkabıyı giyeceğim, çoraplarımı.
Çadıra girdin mi olay bitiyor. Bir de şimdi tulumlarımız ee, şey konfor derecesi eksi ona kadar dayanıklı.
Evet. Hadi ya, o iyi o zaman.
Tabii tabii. Biz burada en fazla artı beş görürüz yani. Aylardan Eylül.
Evet. Pablito! Aferin oğlum.
Temiz lamba yerine.
Abi bu şeyde takip lambası. Abi ta karşıdan görürler beni.
Vallahi ne diyor?
Arkadaşlar hava karardı. Ay karşıda görüyorsunuz. Ama bu kameradan niye böyle gözüküyor ya? Iş, şey ışık kısık diye mi ya Sertan?
Bakayım.
Baksana.
Şöyle bir netleyelim. Ee, çekim yaparken lensin önünü siliyor musun?
Silmişimdir herhalde.
Ama şimdi flash da yanıyor ya.
Arkadaşlar şimdi birazdan yemek yapacağız. Et pişireceğiz. Ama acayip soğuk var. Harbiden artık konuşurken zor konuşuyorum. Pablo şerefsizi gitmiş. Erkan abiyle beraber yatıyor.
Dur, dur, ben sana ışık tutayım.
Hı? Şuraya ışığı getirsin de. Şuraya bak şuraya. <laughs> Böyle bir şey yok. <laughs> Ya, ya Pablo.
O uyuyalım da abi.
Ya bir, <laughs> ne ayak?
Manyak mısınız abi?
Pablo nasıl üşüyor bak bak.
Tam manyak mısınız?
Pablo'ya nasıl tulum getirmedim ben ya?
Pablo.
Yok yok manyak mısınız artık? Oğlum uykunuz yok mu sizin?
Dur abi daha yemek yiyeceğim.
Abi saat daha kaç biliyor musun?
Benim başım ağrıyor abi soğuktan.
Bere vereyim sana dur.
He?
Bere vereyim sana.
Ya şey var ya kafamda iki tane şey var kapşon.
Sana bere vereyim.
Oo.
Abi tulumu yaka sigaralar.
Tulumu yakma.
O yakar mıyım? Baba oğlum sizin uykunuz yok mu?
He. Abi daha yemek yiyeceğiz ya. Pablo etin kokusunu alsın bak nasıl çıkıyor oradan. Evet lan olan közlerle pişirmeye başlayalım da.
Onlar yanacak daha var.
Daha var mı?
Daha var.
He? Ne?
Bir yılda
Videoyla mı?
yok yok.
Tamam.
Siz uykunuz yok.
Al saat çorap.
Ya yok ya.
E, giy ayağına giy.
Evet, yemek saati geliyor arkadaşlar. Şimdi itimiz pişsin. Şu an acayip şekilde acıktım. Et pişsin, yemeğe yiyelim, ondan sonra bir kendimize gelelim. Tansiyonum düştü ya. Salataya limon, yağ, ne var ne yok koy da. Çay da burada. Pablo. Tamam uyu uyu. Tamam aferin oğlum. Tamam uyu sen. Arkadaşlar şu an dağın başında yalnızım. Yaklaşık iki saattir ee, bu ıssız yerde yalnızım ama Erkan abiler geliyor. Bakın ta nereden geliyorlar. Işıkları geliyor. Uzaktalar bayağı. Ee, telefonu kaybolmuştu Erkan abinin. Onu al, aramaya gittiler gece. Işıktan bulurlar diye. Pablo ile beraberiz. Pablo ara ara beni bırakıp gitti. Hep e, devriye attı. Çünkü burada e, bir şeyler yaklaştı bize. Onun farkındayım. Çünkü havlaya havlaya gitti bir keresinde de. Et met olduğu için et kokusu herhalde diğer yabanilere şey yaptı. Şimdi Erkan abiler geliyor. Herhalde onlardır.
Çık oradan Pablo. Hayır. Benimkine yatma. Gel. Kim oğlum o? Kim o Pablo? Kim oğlum o? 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 Aferin oğluma. Kim oğlum o? Kim oğlum o? Aferin oğluma benim. Kıs kıs kıs. Kim oğlum o? Haydi oğlum. Şöyle telefonun ışığını tutayım da beni görsünler. Kim oğlum? Neyse arkadaşlar, ben harbiden dışarı çıkınca bana bir şey oluyor, donuyorum. Ben hemen içeri gireyim. Yatmaya devam edeyim ya. Of. Burası çadırımız. Bu da tulum. Tulumun içinde yatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.